Üniversite yıllarında iyi ki yapmışım dediğim şeyler neler? İyi ki yabancı bir, hatta iki dil öğrenmişim ki kariyerimde açtığı kapının haddi hesabı yok. O dil bariyerini aşmak farklı kültürlerdeki insanlarla da sosyalleşmenize olanak sağlıyor. İkinci olarak iyi ki deli gibi not kovalayıp hocaların peşinden koşmamışım. Saçma sapan kulüpçülük oynamayıp adam gibi gidip part time olsun, full time olsun, staj olsun birçok farklı alanda çalışmışım. Bu farklı alanlarda gerçek iş deneyimine sahip olurken de aslında kariyerimde ne istediğimi yavaş yavaş öğrenmiş oldum. Bu sayede daha okurken üniversite bittiğinde işsiz kalmayacağıma adım gibi emindim. Eğer akademide kariyer istemiyorsanız not ortalamanızın çok yüksek olmasına gerek yok. Ortalamanın birazcık üstünü yapsanız yeterli. üç. Kesinlikle yurt dışına çıkmak. Aslında öğrenciler için farklı yollar varmış fakat ben üniversitenin Erasmus imkanını kullandım. Burslu bir şekilde altı ay Varşova'da yaşadım. O dönemde kazandığım deneyim, bilgi, sosyal çevre yani çok farklı bir şekilde gözümü açtı benim. O kadar fazla şey var ki anlatılacak. Bence siz gidin kendiniz deneyimleyin. Bir gidin gelin, sonra beni anlarsınız. Dördüncü olarak entrikadan uzak durmak. Hiçbir kulüp, sosyal çevre, dernek ya da üniversiteniz sizi önemsemiyor. Kendinizi kandırmayın. Gidip başka birinin çıkarı için kendinizi harcamayın. Siz ne olursa olsun düşüncelerinizi kendinize saklayın. Fakat düşüncenize ters düşen ortamda da asla bulunmayın. Ve son olarak çok kişi tanıyıp çok kişiyle ilişki kurmak. Her kurduğunuz ilişki size bir şeyler katıyor ya da sizden bir şeyler alıyor. Üniversitede ne kadar kişi tanırsanız tanıyın, en sonunda hayatınızda birkaç kişi kalacak. Fakat o yolda tanıdığınız herkes sizin karakterinizi oluşturmada rol oynayacak. Size tavsiyem her şeye bir deneyim gözüyle bakın ve her şeyi çok fazla kafaya takmayın. Üniversite yılları altın gibidir, vaktiniz, enerjiniz çoktur. Bunların değerini bilin çünkü mezun olduktan sonra bunlara çok fazla sahip olmayacaksınız.